Nasıl? Nasıl abi? He? Bu var ya Gülistan'ın kendi bestesi.
Hadi ya.
Çöpsüz Üzüm. Adı Çöpsüz Üzüm abi.
Hı.
Kız var ya bülbül bülbül. Ben sana şöyle söyleyeyim abi. Pop'un yeni yıldızını bulduk bence.
Güzel güzel. Ben beğendim bu şarkıyı.
Sana şunu söyleyeyim Aret abi.
He.
Bu kız var ya ortalığı kasıp kavuracak.
Hadi ya.
Ya Türkiye turnesi şu an gözümün önünde.
E.
Ya onu boş ver. Avrupa turnesi abi. Amsterdam, Münih, Berlin, Barcelona, Paris. Her yere gidecek yemin ederim var ya. Bu kız pop'un kraliçesi olacak diyeyim ben sana.
Diyorsun ha. E, patlar diyorsun yani.
Evet, evet. Bana her şeyi de bu kız patlar mı deme abi. Tabii ki de patlar. Ben pop müziğin röntgenini çektim abi. Bu kız var ya diyorum sana pop'un kraliçesi olacak.
O zaman röntgenini çektiysen tamam ya, biz buna kaset yapalım.
Değil mi?
Ha? Butik yapalım bize buna kaset.
Evet. Evet, evet abi. Yapalım. Yalnız şimdi bu şarkıyla biraz olmaz abi.
Ha. Ne, niye?
Biraz hit bir şarkı gerekiyor.
Nasıl, nasıl yani?
Yani şu şekilde abi. Şimdi bu şarkıyla e, ancak kasetin A dört, B üç şarkısı olur.
Evet. Hı hı. Evet.
O yüzden Gülistan'a böyle A birinci şarkı, böyle gümbür gümbür patlayacak bir şarkı gerekiyor. Hit, çıkış yapacağı bir şarkı lazım abi.
Kasetin ilk şarkısı.
Evet abi düşünsene. Mesela Minik Serçe'den bir beste. Üf, ne güzel olur ya.
Ya olmaz mı ya? Oh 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 ne güzel söylüyorsun ya. Olur tabii.
Evet, evet, evet olur, olur. O yüzden abi bunun için birazcık para gerekiyor.
Evet. Pa- para mı?
Evet. O yüzden yani senin şu Aret Bank'ı bir açıp bana ufak ufak krediler vermen, birazcık desteklemen gerekiyor abi.
He. Ha. Yani anladım butikçim, anladım tabii de. Ya biraz sanki böyle hızlı gidiyoruz gibi ha. Zaten yeterince para harcadık. Acaba diyorum biraz frene mi bassak? Ha? Biraz ağır mı gitsek? Ne dersin?
Bana her şeyi de Aret abi, hızlı gidiyoruz, biraz frene mi bassak, biraz dursak mı deme abi. Olur mu? Başladık, devam etmemiz lazım. Bir, bir an önce bir hit şarkıya ihtiyacımız var. Bu kızın patlayabilmesi için, çıkabilmesi için ihtiyacımız var abi.
Ha.
Ya tabii abi.
Butik.
Evet.
Evet abi.
Ha.
Var mı isteğiniz? Makineyi kapatacağım.
Mahmutcuğum teşekkür ederim. Benim senden bir isteğim yok ama Aret abiden var. Abi çok gerekli.
Anladım. Bir böyle
Ne oldu?
Tuzlu bir ayran yapsana sen bana.
Tuzlu ayran Dinle lütfen abi, lütfen.
Tamam, biz şunu bir daha dinleyelim bakalım.
Patlayacak ama hiç şarkı gerekiyor, hiç şarkı.
Anladım.
Çıkış yapması lazım abi.
Güzel güzel. Bu, bu güzel.
Aret abi.
Ha.
Evet abi. Ne diyorsun abi ha?
Ee, yani butik. Yani düşünüyorum da yani bence gerek yok hit parçaya falan. Boş ver ya. Hit parça olmasın. Bir hit parça olmadan da kaset çıkar. Ne olacak ki?
Abi bana her şeyi de boş ver deme abi hit parçayı. Hit parça olmadan çıkış yapamayız abi lütfen. Boşuna olmaz, yapma lütfen.
Ee, eh, iyi madem ne yapalım?
Ha?
Hit parça olmadan olmuyorsa e, bulacağız artık e, bir tane hit parça satın alacağız.
Olmuyor.
Artık nasıl bulacaksak bulacağız yani.
Sen merak etme abi, o iş tamamıyla bende.
Sen de.
Evet, bizim bu eski tenis kulübü yok muydu?
Evet.
Orada ben bir tane menajerle tanıştım. Çok güzel ahbap olduk. Beni de çok sever.
Ha.
O bize aracı olur abi.
İyi tamam. Madem öyle diyorsan öyle olsun.
Tabii, tabii, tabii abi.
Tamam.
Sen hiç merak etme. Sana şunu söyleyeyim Aret abi. Pop müziğin ipleri artık bizim elimizde abi.
Bizim elimizde.
Evet.
Biz yön vereceğiz yani.
Biz, biz.
Hareketlere bak ya. Ya sizin eve gitmeye niyetiniz yok mu kardeş ya? Kalkın gidin. Kepekleri indireceğim hadi.
Tamam Bekir'cim sakin ol gidiyoruz.
Bekir abi, tamam gidiyoruz.
Heh, gel gel butik gel.
Aret abi.
Ha canım.
Abicim sonunda menajer dostumdan istediğimiz liste
Oh.
geldi abi.
Oh oh şükürler olsun güzel.
Ee, hit bir parça seçmemiz gerekiyor Aret abi.
Tamam.
Yalnız hit bir parça seçmek nereden geçer?
Nereden?
Aysel Gürel'den, Sezen Aksu'dan, Nilüfer'den, Şehrazat'tan, Aşkın Tuna'dan, Metin Özülkü'den abi.
Güzel. Tamam. Oh oh. Hmm. Tamam güzel. Olur.
Evet. Ee, yalnız abicim e, bu birazcık e, ya birazcık parayı gözden çıkarmamız gerekiyor.
Ha. Söyle butikçim söyle ne oldu? Ne istiyorsun gene?
Birazcık harcama yapmamız lazım bunun için.
Tamam ne kadar mesela?
E, çok da bir şey değil abi öyle seni...
Ha bir şey değilse söyle canım.
E, e, tabii canım tabii ki yani on milyoncuk.
on milyoncuk. on milyoncuk. Yapma gözünü seveyim. on milyon dediğin parayla araba alınır butik.
Hah. Abi ne dedin?
Araba alınır diyorum on milyon lirayla.
Ya abi sen bir hit parça çıkart. O hit parça tutsun. Sen filo kurarsın abi, filo. Ne bir tane arabası ya?
Aa, ama yani ne bileyim bana biraz pahalı geldi butik ya.
Abi inanamıyorum ya. Abicim sen burada bir koyuyorsun, beş alıyorsun ya.
Lütfen.
Anladım. Bir koyup be, bir koyup beş alacağız.
on milyon nedir? Evet yani.
Yok yok butik bu beni yani ben bu kadar para harcayacağımızı düşünmemiştim. Kusura bakma. Bu bu fazla geldi bana biraz.
Abi ne diyorsun sen ya? Bana her şeyi de bu fazla geldi deme abi. Ya Şehrazat diyorum abi. Kadının besteleri sanat eseri niteliğinde. Paha biçilemiyor. Ben paha biçemem abi. Zaten bir fiyat koymuşlar oraya.
Evet.
O da sembolik. Öyle söyleyeyim yani.
Tamam anlıyorum. Tamam anlıyorum. Sen sen demedin mi butikçim bana? Ben abi e, pop müziğin röntgenini çektim diye. Tamam o zaman. Sen yaz bir tane e, söz. Bizim yorgancı Sami de bestelesin. Yazamaz mısın?
De yazar.
Bir şarkı sözü yazamaz mısın?
Ee, yazarım.
Tamam. Sen şarkı sözü yaz, Sami bestelesin, paramız cebimizde kalsın.
Ha.
Evet.
Değil mi?
Tabii tabii.
Ee, yazayım o zaman ben ya.
Ya, yaz tabii ya.
Ha.
Liste bu mu?
Liste bu. Evet bak abi sen yine de bak. Ee, ne yazayım ki ya? Evet tamam. Ee, Aret abi dinle abi şimdi bak.
Hı.
İyice kulaklarını aç dinle tamam mı?
Dinliyorum.
Ha, e, e, he. Atçaya seni karıştır, küsleri gel barıştır. Şeker misin mübarek, bu nasıl göz ve kaştır. Bu nasıl göz ve kaştır. Şimdi şey geliyor abi, nakarat geliyor. Şeker misin, erir misin, çiki çiki bal tatlı böreğimsin. Şeker misin, erir misin, ballı tatlı böreğimsin. Çak, çiki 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 çiki. Şeker misin, erir misin? Ballı tatlı yüreğimsin. Şeker misin, erir misin? Ballı tatlı yüreği. Çık, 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 çık.
Olmadı. Ya bence gerek yok. Bu, bu zorlamayalım ya.
Evet.
Zorlamayalım butikçi.
Evet abi, evet olmadı ya. Gerçekten hani orada e, şu o göz kaşta birazcık şey oldu ondan dolayı da.
Zorlamayalım, zorlamayalım. Boş ver.
E, evet abi biz hit parça çıkaramayacağız. Ne yazık ki çıkaramayacağız abi. Bak elimizdeki şu Gülistan cevherini bir türlü işleyemiyoruz abi. Bir türlü ya yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik orada kaldık abi.
Tamam, tamam, tamam butik ya, tamam. E, ne kadar bir şarkı?
on milyon abi.
on milyon mu?
Evet.
Sen hangisini sevdin?
Abi Şehrazat. Ben onun şarkılarına bayıldım ya. Gerçekten bak son bir şarkısı kaldı. Faka bastın.
Na- nasıl faka bastım? Ben niye faka basıyorum ya?
İnanamıyorum Aret abi ya. Abi kendine gel. Şarkının adı Faka Bastım.
Ha, tam, tamam. Alalım ya. Alalım.
Değil.
Bir şarkıyı alalım.
Şehrazat'ın Faka Bastı.
Ha, ben kasadan para getireyim sana.
Gerçekten mi?
Evet.
Abi Allah!
Ya sen var ya gerçekten helal olsun abi sana ya.
Tamam canım, tamam.
Ay şeker misin, erir misin?
Tamam. Bak.
Ballı tatlı yüreğimsin, çık çık şeker misin, erir misin?
Allah. Ya ta,
Ballı tatlı yüreğimsin, çık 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 çık.
ya ta, tamam tamam butik ben getiriyorum parayı, tamam.
Ne diyorsun abi?